Merhaba sevgili öğrencilerim. Adobe Animate programına kaldığımız yerden devam edelim. İkinci dönem sizinle başlamıştık bu derse. Fakat bu koronavirüs sebebiyle okullar ara verilince yarıda kaldı. Uygulamalı bir ders olduğu için sizlere böyle videolar hazırlayıp göndereceğim. Sizinle şekil arası oluşturma, klasik ara oluşturma, animasyonlar yapma gibi konuları işlemiştik zaten. Sınav sonrası tam site oluşturmaya geçeceğimiz sırada bu talihsiz olay gerçekleşti. Şimdi ben size bu siteye geçişle ilgili ilk ders olduğu için çok basit bir site tasarımı hazırladım. Aslında tasarım bile denmez ama sadece çalışma mantığını anlamanız için. Bu videoyu izlerken durdurarak her aşamasını tek tek yapın. Ben çalıştırayım, nasıl bir şey yapacağımızı görün öncelikle. Butonlarımız olacak. Ana sayfa, galeri, iletişim diye 3 tane butonumuz olacak. Ondan sonra galeriye bastığımızda galeri sayfası açılacak. Sizinle galeri uygulamaları da yapmıştık. Yine yaparız. Ben yine video hazırlarım, gönderirim size. Galeriye tıkladığımızda galeri sayfası, iletişime tıkladığımızda iletişim bilgileriyle ilgili sayfaya geçiş yapacak. Ana sayfaya dönmek için tekrar ana sayfa butonuna tıklayacağız. Ben her birine böyle değişik animasyonlar koydum. Her sayfada değişik şekillerle süslendirebiliriz. Zaten Animate olduğu için hareketli siteler yapabiliyoruz bunda. Kapatayım. Bakın zaman çizelgesini görün. Sadece 3 kareden oluşan bir zaman çizelgesi. Şimdi bunu sil baştan sizinle tek tek yapacağız. Onun için File'den New diyorsunuz. Yeni bir sayfa oluşturacağız. Gelişmişte ActionScript 3'ü bulacaksınız. Oluştur diyeceksiniz. Buraları biliyorsunuz zaten. Sonra buradan Fit in Window yani ekrana sığdır dersiniz. Öncelikle bir site tasarımında banner yaptıktan sonra menü çubuğunu hazırlarsınız. Ben dediğim gibi şimdilik sadece çalışma mantığını anlatmaya çalışacağım size. O yüzden çok fazla işin tasarım kısmına girmeyeceğim. Öncelikle butonlarımızı oluşturalım. Butonları internetten indirebileceğiniz gibi kendiniz de tasarlayabilirsiniz. Sadece yazıdan oluşturabilirsiniz. Şimdi ana sayfa. Tabii aynı renk oldu. Bu görünmeyecektir. Bunun rengini hemen şuradan değiştireceğiz. Yazımızı ortalayalım. Yön tuşlarıyla ortalama yapabilirsiniz. Yazı 18. İsterseniz büyüklüğünü daha fazla yapabilirsiniz.
Burada yazıyla ilgili ayarların olduğu kısım. Bu bir statik test. Evet, şimdi bu ikisini yaptıktan sonra böyle bir seçim yapıyorsunuz. Eğer böyle bir seçim yapmazsanız mesela tıkladığınızda sadece kırmızı dikdörtgeni seçmiş oluyor. Dolayısıyla alt tuşuna basıp kopyaladığımda sadece kırmızı kısmı kopyalar. Bunu istemiyorum. O yüzden şu şekilde bir seçim yapın. Yazıyı da kopyalasın. Klavyeden alt tuşuna basıp çoğaltın. 3 tane yapalım. Sonra bunun içine gelip yazımızı değiştirelim. 3 tane buton şimdilik yeterli. Bunların ayarlamalarını da yapın. Bu şekilde. Hizalamalar, renklerin değişimi, bunların hepsi sizin hayal gücünüze göre yapabilirsiniz. Şimdi bunları butona dönüştüreceğiz. Her birini butona dönüştüreceğiz. Tekrar bu şekilde bir seçim yapmayacaksınız. Bir tık değil. Ya iki klik yaparsınız ya da şu şekilde bu butonun tamamını seçecek şekilde bir seçim yaparsınız. Sonra kısa yolu F8. F8 kısa yolla bunu Movie Clip değil buton yapacaksınız. Sonra bunun burada instance name'ine ana diyorum ben. Ana sayfanın ana kısmı. Çok uzun vermemize gerek yok. Bu instance name önemli. Kod yazarken anlatmıştım bunu size. Şimdi galeri butonuna geliyoruz. F8 ile bunu da butona dönüştürüyoruz. Burada isim verebilirsiniz. Galeri diye yazabilirsiniz. Çok da şart değil. Bunu da oluşturduktan sonra instance name'ine gal yazıyorum. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin yalnız. Sonra iletişim butonumu seçiyorum. F8 klavyeden F8 ile bunu da butona dönüştürüyorum. Ve instance name'ine ile yazıyorum. Evet, bu instance name'ler önemli. Birazdan kod yazarken anlayacaksınız. Şimdi burası benim menü çubuğum oldu. Burası, isterseniz bunun adını menü olarak değiştirelim. Bir tane daha katman açalım. Bu katmana da sayfalar diyelim. Bunun birinci karesindeyken gelelim yazımızı yazalım. Ana sayfaya hoş geldiniz. Birinci karemize ana sayfaya hoş geldiniz yazdıktan sonra sayfalar katmanının ikinci karesine geliyoruz. F6 diyoruz. Burada da galerimiz diyelim. Üçüncü kareye gelelim. F6 diyelim. Burada bir önceki kareyi kopyaladı. Görüyorsunuz F6 hep bir önceki kareyi kopyalar arkadaşlar. Buraya da iletişim bilgileri yazalım.
Üçüncü kare, ikinci kare ve birinci kare sayfalarımızı oluşturduk. Sayfalarımız tabii bu kadar basit olmayacak. Dediğim gibi bu ilk sitemiz olduğu için çalışma mantığını anlamanız için çok fazla sayfa tasarımlarıyla ilgilenmeyeceğiz. Ufak tefek bir animasyonlar koyarız sayfaya. Şimdi menü katmanına bakıyoruz. Menü katmanında butonlarımızı oluşturduk. Fakat butonlarımızla ilgili tüm işlemleri bitirmeden diğer kareleri uzatmayacağız. Yoksa sıkıntı çıkar. Biliyorsunuz anlatmıştım. Bir sonraki kareye F6 dersek bir önceki kareyi kopyaladığı için daha sonra değişiklik yapsanız da birinci karede o değişiklikleri algılamaz. O yüzden birinci karedeyken bütün butonlarla ilgili özellikleri bitirmemiz gerekiyor. Peki ne yapalım şimdi? Bu ana sayfa, galeri ve iletişim butonlarına mouse ile üzerine geldiğinde rengi değişen durumu yapalım. Bunun için ne yapıyorduk? Butona iki kere tıklıyorduk, içine giriyorduk. Şu an buton nesnesinin içindeyim. Sahne 1, sembol 1. Yani buton simgesi var burada da gördüğünüz gibi. Up ilk haliydi. Bu butonumuzun sayfa açıldığı zamanki ilk görünüşüydü. Over'a geliyoruz. Gene aynı şekilde F6 diyoruz. Up üzerine geldiğiniz sayfa açıldığında ilk hali, over mouse ile üzerine geldiğiniz hali, down ve hide tıklanıldığında ve tıklanıldıktan sonraki hali. Bunları vermeseniz de olur ya verebilirsiniz. Ben sadece up ve over ile ilgili renk değişikliğini yapacağım. Burada ister yazının rengini değiştirin, ister arkadaki karenin rengini değiştirin ya da büyütüp küçültme efekti de yapabilirsiniz. Alfa efekti de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi over kısmında düzeltme yapabilirsiniz. Fakat over'a geldiğiniz zaman ikisi de seçili görünüyor. O yüzden dışarıda bir alana bir kere tıklıyorum. Ondan sonra hangisinin üzerinde değişiklik yapacaksam onu gelip bir kere tıklıyorum. Ben arkadaki kırmızı karenin rengini değiştirmek istiyorum dikdörtgenin. Buradan gelelim yeşil renk yapalım. Şimdi up halinde kırmızı, over halindeyken yeşil. Yazının rengini değiştirmeyeceğim. Değiştirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ya da mesela yazıya gölge efekti verebilirsiniz. Bu tip değişiklikleri over'da yapabilirsiniz. Sahneye geri dönüyorum. Ana sayfa butonum hazır. Galeri butonuna geliyorum. Galeri butonuna da iki kere tıklıyorum. Yine up ve over kısmını görüyorsunuz. Over'a F6 diyorsunuz. Sonra dışarıda bir alana bir kere tıklayıp yine gelip kırmızı dikdörtgeni seçiyorum. Rengini aynı yapıyorum. Bir önceki ana sayfaya verdiğim renkle aynı rengi yapıyorum. Ve gene sembolün içinden çıkıp sahneye geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi iletişim butonuna geldi sıra. İletişim butonuna iki kere tıklıyoruz. Over'dayken F6 diyoruz. Dışarıdaki alana bir kere tıklayalım. Çünkü tıklamazsak ikisi de baştan seçili oluyor. İkisinin birden rengini değiştirmeye çalışır. O yüzden dışarıda bir yere bir kere tıkladıktan sonra gelip kırmızı alana tıklıyorum. Sonra rengini değiştiriyorum. Up'dayken kırmızı, over'dayken yeşil.
Sahneye geri döndüm. Şimdi butonlarımızı oluşturduk. Butonlarımızın instance name'lerini verdik. Ondan sonra içlerine girerek tıklanıldığı zaman, üzerine gelindiği zamanki renklerini oluşturduk. Bunları hep ilk karedeyken yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra üçüncü kareye kadar uzatacağım. Eğer siz üçüncü kareye önceden uzatıp daha sonra birinci karede gelip değişiklikleri yaparsanız bu diğer iki karede o değişiklikler görünmez. Çünkü F6'nın mantığı neydi? Birinci kareyi kopyalıyordu. Birinci kareyi kopyaladığı için daha sonradan siz dönüp birinci karedeki değişiklikler yaparsanız onları algılamaz. O yüzden tüm işlemler bitecek butonlarla ilgili. En son üçüncü kareye gelip F6 diyeceğiz. Bizim işlerimiz henüz bitmedi. Çünkü bunlara kod yazmamız gerekiyor. Kod kısmı için hangi kısmı çalıştıracaktık? Uzun yolu Windows Action diyebilirsiniz. Action panelini açabilirsiniz. Burada görüyorsunuz. Kısa yolu F9, F9 diyebilirsiniz. Şimdi F9'a bastık. Burada bizim action kodlarımızı yazdığımız kısım. Bu kodları sizden ezberlemenizi istemiyorum. Bakarak yazabilirsiniz. Tek istediğim şey mantığını anlamanız. Şimdi öncelikle en başa stop koyacağız. Stop koymazsak sahneler biliyorsunuz 1, 2, 3 kare böyle peş peşe oynamaya başlar. Oynamaması için, sabit durması için ilk önce bu bir site çünkü bir animasyon değil. Site olduğu için başta öncelikle durması gerekiyor. Şimdi birinci butonumuza ne isim vermiştik biz instance name'ine? Eğer unutursanız bir kere tıklarsınız. Burada görürsünüz ana. Ana diye isim verdik. Ana butonuna tıklandığında demek isteyeceğim. Add event listener. Add event listener. Bunu hatırlarsanız sizinle son derslerde başlamıştık yapmaya. Bu ne demekti? Ana butonunu dinle. Ana butonunu dinle. Yani şu butonun tıklanıp tıklanılmadığını dinleyecek. Ondan sonra mouse event click. Click büyük yazıyorduk. Unutmayın. Yanlış yazdım. Büyük yazıyorduk click'i. Unutmayın. Ve Türkçe karakterler yok. Git 1 diyelim. Fonksiyonumuzun ismi. Bu fonksiyon ismini siz değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Bunu biz veriyoruz. Anayı da biz vermiştik başta biliyorsunuz instance name'lerini. Onu da biz vermiştik. Bu fonksiyon ismini de siz verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Function git 1.
Event mouse event. Mouse'un hareketini dinleyecek arkadaşlar. To end stop 1. Birinci karede git ve dur. Şimdi ne yazdık? Ondan baştan size anlatayım. Öncelikle en başa bir stop koyduk ki bizim sahnelerimiz peş peşe devam etmesin. Birinci karede dursun diye. Ondan sonra biz artık program yazmaya başladık. Ana benim şu ana butonum. Butonumun instance name'i şurada vermiştim buton oluştururken. Add event listener. Ana butonunu dinle. Dinlerken neyi dinleyecek? Mouse hareketini dinleyecek. Eğer mouse click yani tıklanılırsa git bir fonksiyonunu çalıştır. Sonra fonksiyonu oluşturuyoruz. Şimdi burada tamam oluştur dedik. Oluşturalım. Fonksiyon 1, git 1. Event mouse event yani mouse hareketi. Ondan sonra programı başlatıyor. Ne yapacak bu programın görevi ne? Git ve dur. Nerede dur? Birinci karede dur. Ana sayfa birinci karede tasarlandığı için birinci karede dur dedik. Bu kadar programımız. Şimdi şu kısmı kopyalayacağım. CTRL-C. Diğer butonlar için de yapıştıracağım. CTRL-C, CTRL-V. Tabii bunların isimlerini değiştireceğim. Galeriye ne isim vermiştik? Galeri butonuna gal ismini vermiştik. Bakın burada görüyorsunuz. O zaman buraya gelip gal nokta add event listener mouse event click git 2. Bu sefer 2 diye bir git 2 diye bir fonksiyon yapacağız. Sadece bakın fonksiyonların isimlerini değiştirdim. Bir de butonunu. Hangi kareye gitmesi gerekiyor? Galeri butonuna tıklanıldığında kaçıncı kareye gitmesi gerekiyor? İkinci. İkinci karede ben galeriyi tasarladım çünkü. O şekilde yaptım. Başta sayfaları oluştururken şu sayfalar katmanındayken ikinci kareye ben galerimi oluşturdum. O yüzden git ve dur 2 dedim. Şimdi geldik son butonumuza. İletişim butonu. İletişim butonumuz nerede? Burada. Tıkladım iletişim butonuna. Ne yazmışız instance name'ine? İle yazmışız. O zaman ile başa ile yazıyorum. İle butonunu dinle. Sonra mouse eğer click olursa git 3 diye bir fonksiyon yapalım. Git 3 fonksiyonunu çalıştır. Function yani fonksiyon git 3.
Mouse hareketini dinleyecek. Git ve dur 3. Üçüncü karede de biz iletişim sayfasını tasarladık. Kodlarımız bunlar. Kodlarımızı bitirdikten sonra bu sayfayı kapatıyoruz. Bu pencereyi kapatıyoruz. Şimdi bakın butonlarımızın tüm görevlerini de verdik. Öncelikle oluşturduk. Oluşturduktan sonra içlerine girip üzerine geldiğimiz renkleri ayarladık. Şu kısmı, up over kısmını ayarladık. Ondan sonra hepsine instance name verdik. Ondan sonra da F9 ile kodlarını yazdık. Bu işlem bittikten sonra 3. kareye gelip artık F6 diyebilirsiniz. Dediğim gibi eğer önce F6 derseniz tüm değişiklikler da yaparsanız değişiklikleri hiçbirini algılamayacaktır. Evet, şimdi butonlarımız bitti. Sayfalarımız da hazır. Bir çalıştıralım bakalım bir hata var mı? Şu alfa, yani şurada bir A var, alfa. O ne demekti? Burada kod yazılı demekti. Evet, şimdi CTRL Enter ile sayfamızı çalıştırdık. Geldi. Ana sayfa, galeri, iletişim. Üzerine geldiğimizde rengi değişiyor. Galeriye tıkladık. Galerimiz. İletişime tıkladık. İletişim bilgilerimiz. Ana sayfaya tıkladık. Yani mantık ne? Ana sayfaya tıklanıldığında birinci karede git. Galeriye tıkladığında ikinci kareye git. İletişime tıkladığında üçüncü kareye git. Mantığımız bu şekilde. Tabii şimdi bu bir gördüğünüz gibi statik bir site oldu. Ben bunu neden Adobe Animate'de yapayım derseniz, bu şimdi biz go to and stop dedik. Aslında go to and play de diyebilirdik. Böyle de bir olayı da var. Go to and stop dedik. Çünkü ben hiçbir hareket vermedim. Ama ilerleyen derslerimizde size sayfalar arası geçişler yapacağız. Böyle sola kaydırma, sağa kaydırma gibi. Onlarda go to and play'i kullanacağız. Bu şimdi basit başlangıç olduğu için go to and stop'la oluşturdum. Ama sırf hani çok da basit durmasın diye sayfalar katmanındayken birinci kareye geldim. Bir top oluşturdum. Bunları da bir tekrar etmiş oluruz sizinle. Rengini buradan geldik. Fark etmez. Herhangi bir renk yapalım. Bir top yaptık. Şimdi bunu sembole dönüştüreceğim. Ne yapıyorduk? F8'e basıyorduk yine. Ama bakın burada en son buton seçili. Onu değiştireceğiz. Movie clip yapacağız. Movie clip yaptık. Sonra bunun içine giriyorduk. İçine girdikten sonra ona ait zaman çizelgesi geliyordu. Sahnedeki zaman çizelgesi gidiyor. Bu Movie Clip'in kendi zaman çizelgesi geliyordu. Buna ne yaptım? Ben şuralara 20. kareye F6, 40. kareye F6 yaptım. 20. karedeyken geldim, rengini değiştirdim. Turuncu yaptım. 40. karede geldim, rengini Sarı yapalım. Renkleri bu şekilde değiştirdim. Araya ne diyeceğiz? Bu neydi? Shape. Şu anda şekil. Şekil yani shape. O yüzden sağ tıklayıp Shape Tween diyebilirim. Shape Tween diyebilirim. Şimdi bakın nasıl bir şey oldu. Başa gelelim. Turuncuya geçerken adım adım yumuşatarak geçti. Bunun hareketi bitti. Sahneye geri dönüyorum. Bu ana sayfanın hareketiydi. Şimdi ikinci kareye geldim. Buraya da bir yıldız yapalım. Yıldızı döndürelim. Onu da hatırlamış olalım. Options'a geliyorduk. Şuradan çokgen aracını seçiyorduk. Options'tan star diyorduk. Yani yıldız diyorduk. Burada kenar sayısı 5, yıldız nokta sayısı 0.50. 0.50 bizim yıldızımızın görüntüsü, o çıkıntılarıyla alakalı kısım. Eğer 0.50 demezseniz istediğimiz gibi bir yıldız elde etmiyorduk, hatırlarsınız. Şimdi yıldızımızı çizeceğiz. Rengini buradan değiştirebiliriz, ayarlayabiliriz. Yıldızımızı çizelim. Şimdi bu yıldızı nerede çizdik? İkinci karemizde çizdik. Yıldızı tekrar seçip F8 ile Movie Clip nesnesine çeviriyoruz. Ondan sonra içine giriyorduk. Yalnız içine girdiğimizde shape özelliğine, yani ilk baştaki özelliğine geri dönüyordu. Bunu tekrar F8 ile içindeyken Movie Clip'e dönüştürmemiz gerekiyor. Ondan sonra 40. kareye gelelim. F6 diyelim. 40. kareye kadar kopyalamış olduk. Burada sağ tıklayalım. Bakın artık Shape Tween yok. Shape Tween yok. Çünkü neden? Bu artık bir şekil değil. Movie Clip nesnesi. Classic Tween diyoruz. Classic Tween dedikten sonra şu zaman çizelgesinde herhangi bir yere tıklayıp burada Rotate yani döndür. Döndür kısmından CW saat yönünde döndürür. CCW saatin ters yönünde döndürür arkadaşlar. CW'yi seçiyorum ben. Yani saatin yönünde döndür diyorum. Bakın nasıl bir hareket yapıyor. Şu şekilde bir dönüş yapacak. Sahneye geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi zaman çizelgemiz tertemiz. Her animasyonu kendi nesnesinin içinde veriyoruz. Şimdi üçüncü kareye geldik. Üçüncü karede de bir dikdörtgen çizip sahnenin solundan girip sağından çıksın. Böyle bir şekil yapalım. Öncelikle dikdörtgenimizi çizelim. Her zamanki gibi seçip F8 ile Movie Clip nesnesine dönüştürelim. Nesneye dönüştürdükten sonra bunun içine girip artık onun hareketini verebiliriz. Şimdi bunu başta sahnenin dışına alıyorum, sol tarafına. 40. kareye gelip F6 dediğimde de bunu sahnenin öteki tarafına alıyorum. Bakın üstteki çıkan çizgisi onun hizalamasını gösteriyor. Aynı hizada olduklarını gösteriyor. Sağ tıklayıp Classic Tween diyebilirim. Nasıl bir hareket yapacak? Sahnenin sol dışından sağa doğru bir gidiş yapacak. Sahneye geri dönüyoruz yine.
Hareketlerimizi verdik. Üçüncü karedeyken, iletişim sayfasındayken bir dikdörtgen hareketi, ikinci karede yıldız hareketi, birinci karede de renk değiştiren daire hareketi verdik. Şimdi CTRL Enter ile artık inceleyelim bakalım nasıl olmuş. Ana sayfada rengi yumuşatarak geçiş yapan bir dairemiz var. Galeriye tıkladığımızda saat yönünde sonsuz dönen bir yıldızımız. İletişime tıkladığımızda ise soldan sağa doğru bir hareket yapan dikdörtgenimiz var. Bunlar tabii basit hareketler. Hani biz daha güzel sayfalar arasında geçiş animasyonlu olan siteler de yapacağız. Ben sadece Animate'in amacının hareketli siteler yapmak olduğu için böyle küçük hareketler de ekleyeyim dedim. Amacım sadece sayfaların çalışma mantığını anlamanızdı. Tıklanıldığında nasıl gidecek, hangi komutları yazmamız gerekiyor onları anlamanızdı. İlerleyen derslerimizde daha güzel, daha detaylı siteler yapacağız. Bu ilk dersimizdi. Arkadaşlar bu uygulamanın aynısını yapın. Bu videoyu izleyerek yapın. Yaptığınız uygulama dosyalarını bana gönderin. Mail adresimi biliyorsunuz. Oraya atarsınız. Görüşmek üzere.